Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Bugün sizlerle yiyecekleri adlandıracağız. Duolingo'da devam ediyoruz. Sandviçi zaten basit, benzeyen bir kelime sadece sandviç.
Sandwich.
Kontrol ediyoruz. Ve doğru, devam ediyoruz arkadaşlar.
We drink.
We drink, drink içmek demek. We de biz olduğuna göre biz içeriz diyor. Çocuklar eat yemek, man adam, çocuklar o halde.
Children.
Bunun tekil hali de child'dır arkadaşlar.
They are men.
They onlar demek. Zaten öğrenmiştik kişileri betimlemeyi. Onlar adamlardır diyoruz. Men ortada A harfi olan adam, ortada E harfi olan adamları tanımlar.
Child.
Burada duyduğumuzu yazmamızı istiyor. Child diyor.
Child.
Dediğimiz gibi bu sadece çocuk anlamında, çocuklar anlamında değil.
A newspaper.
Newspaper gazete demek arkadaşlar. Read okumak, apple, elma ve woman kadın. Önceki bölümden hatırladığınız üzere apple ve woman'ı görmüştük. Yeni göreceğimiz kelime burada read olmak.
Read.
We have water.
Burada bizim suyumuz var demek istiyor.
We have water.
İngilizce'de sahiplik eki have, has'dir. Onu da şöyle anlatayım arkadaşlar size. I'da, you'da, we'de ve they'de gelecek kelime have, he, she ve it de has olmalı. Bu konuyu daha sonra detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar.
It is Santa Claus.
Burada tekrar konuşmamızı istiyor. Konuşmak için basıp konuşalım. It is Santa Claus. Arkadaşlar ekran kaydı yaparken mikrofonla ilgili problem oluyor. Şu an konuşamıyorum, tıklıyorum. Siz artık Duolingo'yu açıp uygulamada alıştırma yaparsanız o şekilde konuşabilirsiniz.
It is Santa Claus. Santa.
Santa Claus Noel Baba'ymış. Biz de tıklayarak üzerine öğrenmiş olduk arkadaşlar. Burada demek istediği o Noel Baba.
Çocuk, child, su,
Child.
Water.
kız, adam,
Girl.
Man. We.
We demek.
Boys.
Boys, oğlanlar diyor. Artık çoğul ekleri gelmeye başladı. Sen, you, ben, I, pilav, rice,
You. I.
Rice.
sandwich, sandwich, kitap.
Sandwich. Book. Menu.
Burada menünün hangisi olduğunu seçmemizi istiyor fotoğraflardan. Fotoğraflarda zaten yukarıda da menü yazıyor, aşağıda da menü yazıyor. Görsel olarak da görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Süt, milk, sen, you, pilav, kadın, woman,
Milk. You. Rice.
Woman.
su.
Water.
Devam edelim. Kızlar süt içerler. Burada Türkçe gördüğümüz şeyi İngilizceye çevirmemizi istiyor. Başlangıçta kızlar dediğimiz için, herhangi bir kızları betimlediğimiz için the dememiz lazım. Çünkü belli değil kim oldu. O halde the girls, çoğul eki olarak girls S takısı aldı.
Girls.
Yaptıkları eylem içmek. O halde the girls drink, içtiklerini söylüyor.
Drink.
Süt içtiklerini söylüyor.
Milk.
The girls drink. Devam edelim. Erkekler ve kadınlar. Men, önce de bahsettiğimiz gibi men kelimesinin ortasındaki A çoğul olduğunda E oluyor.
Men and
Kadında da woman kelimesinin sondan ikinci harfindeki A yine oluyor.
women.
Men and woman burada doğru cevabımız olacak. Sen içersin. You drink.
Drink.
Kelimesini zaten öğrenmiştik. Devam edelim.
We.
We, biz.
Water.
Water, su.
Boy.
Boy, oğlan.
Read.
Read, okumak. Çocuklar diyor. Zaten çocukların children olduğunu söylemiştik. Yine herhangi bir çocuklar olduğunu bir yeri göstermediğimiz için, belli olmayan çocuklar olduğu için the dememiz lazım.
The children.
Burada doğru cevap.
Woman.
Woman, kadın.
Read.
Read, okumak.
Child.
Child, çocuk.
Water.
Water, su.
I read the menu.
I read the, burada boşluğu doldurmamızı istiyor. Duyduğumuzu tamamlamamızı istiyor arkadaşlar. I read the menu dedi. Duyduğunuz gibi. Aşağıdaki seçeneklerden seçeceğiz. Menu hangisi ise işaretleyeceğiz.
Menu.
Read.
Read okumak.
Girl.
Girl kız.
You.
You sen.
Woman.
Woman de önceki dersten hatırladığınız kadarıyla onlar da kişileri betimliyordu.
He has a book.
Az önce bahsettiğim gibi he, she, it'te has gelecekti. Sahiplik ekinde. He has a yine boşluğu doldurmamızı istiyor. Burada he has a book dedi. Türkçe anlamı da onun kitabı var demek.
Boy. Book.
They are men.
Onlar çoğul eki olduğu için adamlardır.
Girls eat rice.
Kızlar pilav yerler demeye çalışıyor.
Rice. Eats rice.
Oğlanlar boys'tu.
Boys.
A sandwich.
Bir sandviç.
I drink milk.
I drink burada yazmamızı istiyor. I drink milk dedi arkadaşlar. O bir kadın. O kadınlarda he, she, it'ten hangisiydi arkadaşlar? She öznesiydi. She is a woman. Doğru cevap.
I have a newspaper.
Newspaper'ın gazete olduğunu öğrenmiştik. Burada benim bir gazetem var diyor. Kadınlar bir sandviç yerler. The woman eat a sandwich. Devam edelim. Burada çevresini yazmamızı istiyor. Benim bir gazetem var diyeceğiz. Sahiplik eki have has'di. I öznesinin yanına az önce bahsettiğimiz gibi have gelecek. I have benim var dedim artık. Neyim var? Bir gazetem var. O bir gazete okur. İsterseniz he ile, isterseniz she ile tamamlayabilirsiniz. Ben burada she öznesini kullanacağım. She reads. Geniş zamanda he, she, it'te s takısı geliyor. She reads a newspaper dedik. Benim bir kitabım var diyeceğiz. I have kitap book demekti. I have a book. Burada doğru. Dinliyoruz arkadaşlar.
They.
They onlar.
Child.
Child çocuk.
I.
I ben.
Girl.
Girl. Oğlanlar dedi. Çoğul.
Boys.
Boys olur.
Woman.
Woman kadın.
Child.
Child çocuk.
Read.
Read okumak.
Water.
Water su. Süt ve su. Sütün ne olduğunu öğrenmiştik. Milk demiştik süte. O zaman boşluğa milk gelecek.
Girl.
Girl kız.
Apple.
Apple elma.
Newspaper.
Newspaper gazete.
Read.
Read oku. Devam edelim. The woman eats, kadın pilav yer. Pilav ve pirinç aynı anlamda İngilizce'de, ikisi de rice demek. The woman eats rice doğru cevap olacak.
Sandwich.
Sandwich.
Man.
Man adam.
They.
They onlar.
Bread.
Bread ekmek. Sen su içersin. Sen öznesi İngilizce'de you'ydu. You drink water. Bir sandviç dedik. A sandwich.
Sandwich.
Sen gazete okursun. Az önce de bahsettiğimiz gibi sen you zamiriydi. You read a newspaper.
We are girls.
Biz kızlarız diyor. Burada İngilizce'de isim cümleleri am is are ile tamamlanır. Çoğullarda are'dı we bizim demek olduğu için burada boşluğa are takısı gelecek. Are yardımcı fiili gelecek. Oğlanlar süt içerler. Boys, oğlanlar drink içerler. Ne içerler? Süt içerler. Süt de milk demek. Devam edelim. Erkekler ve kadınlar dedik. O halde men,
Men and women.
women çoğul olduğu için men A harfiyle değil E harfiyle. Bir gazete, gazete a newspaper. Adamlar yerler. Burada başlangıçta adamlar dediğimiz için the man özne oluyor.
Men.
Yerler bizim fiilimiz. The man eat yerler oldu.
Eat.
Kontrol ediyoruz ve doğru. Puanı al. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, iyi çalışmalar diliyorum.